Merhaba arkadaşlar, MOBİLCİYİZ Gaming kanalına hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta bir soruna değineceğim. Bildiğiniz gibi bir arkadaşım bana bunu sordu. Ben de bunu video haline getireyim dedim. Sorunumuz da şu. Dedi ki tam para biriktireceğim. Para biriktirip belediye binamı basacağım. Yapamıyorum dedi. Ben de kolay dedim. Yapman gereken şu dedim. Hemen dönüyorum. Tabii ki de arkadaşlar, bu sorun için köy düzeniniz çok önemli. Hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben bir köy düzenimi yaptım. Bu köy düzenini herkes yapabilir. Yani 5 seviyedekiler herhalde yapabiliyor. Yani bu altın deposunu, iksir deposunu iyi koruyun arkadaşlar. Bunun amacı bu. Bir de şu toplayıcılarınız, onlar da çok önemli. Onları da kırdıklarında iksir ya da altın alabiliyorlar. Bu sebepten tabii ki de elleri boş dönmüyorlar. Yani bu sebepten bu hem depoyu hem madeni iyi koruyun arkadaşlar. Bunun tek çaresi bu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bu da Clash of Clans ile ilgili bir bilgilendirme oldu. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Bunu arkadaşlar bilmeyen arkadaşlarımız için yaptım bu videoyu. Yani sen şimdi biliyor olabilirsin. Başkası bilmez. Yani bilmeyenler için yaptım. Yorumlarda küfür ya da hakaret olmasını istemiyorum. Yani ya da dislike atacaksanız bunun için atmayın. Yani bunun için dislike atacaksanız lütfen atmayın. Bilmeyenler için yaptım. Sadece bu kadar. Arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın ve hoşçakalın.